Çiftler düğün gününden ne kadar zaman önce fotoğraf ekibiyle anlaşmalı? En sağlıklı süreç ne?
Aylar, aylar, aylar önce. Bence kesinlikle aylar önce. Yani hani bunun net bir zamanı yoktur abi. Düğünden bir hafta önce diye diyemem yani. Çünkü bizim aylar öncesinden günlerimiz doluyor. Tarihlerimiz doluyor. Çok sınırlı sayıda ekiplerimiz var.
Evet bak bu çok önemli bir cevaptı.
Ee, işte yani bir güne dört beş düğün alabiliyoruz.
Altı çizilmesi gereken bir cevap. Hı hı.
Daha fazlasını alamayız.
Hı hı.
Dolayısıyla aylar öncesinden bir iletişim kurmamız lazım.
Bir gün içerisinde sorunsuz kaç düğün hallediyorsun abi?
Dört düğün halledebiliyoruz abiciğim.
Çok sorunsuz bir şekilde her şeyde ekibini geç.
Çok sorunsuz. Aynen öyle.
Harikasın.
Dördüne de müdahil olup dokunabiliyorum abi.
Harikasın. Peki erken anlaşmanın, fotoğrafçılarla erken anlaşmanın çiftler için artı, artısı ne oluyor?
Şöyle bir artısı var. Günün tamamına müdahil olup planlama yaptığımız için her şeyi çok doğru bir şekilde ilerletmiş oluyorlar. Aslında onların çok büyük avantajı. Yani o gün içerisinde yaşanabilecek her şeye birinci ağızdan müdahil oluyorlar. Yani en büyük artısı odur. İlk önce fotoğrafçıyla anlaşmalılar.
Bence de. Düğün mekanından sonrasında net fotoğrafçı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İlk düğün mekanı okey.
Kesinlikle.
Evet ama net fotoğrafçı ondan sonrasında. Çünkü konuşmanın başından beri söylediğimiz şey düğün gününe hakim olan, en hakim olan ekip her zaman
Aynen. Evet. Hiçbir organizasyon firması, hiçbir düğün mekanı, hiçbir otel, hiçbir banket ekibi düğün gününün tamamına müdahil değildir. Sadece fotoğrafçı müdahildir. O yüzden bence ilk önce düğün tarihi, düğün mekanı, ondan sonra fotoğrafçı.
kesinlikle katılıyorum. Peki bir şey daha soracağım sana. Düğün gününde albüm çekmenin, düğün gününün dışında albüm çekmenin avantajları ve dezavantajları nedir?
Şöyle, ben avantaj olduğunu düşünüyorum. Aslında bunu bizim sektörümüz üretti galiba.
Hı hı.
Biz de çok duyuyoruz işte düğün günü albüm çekimini yapmayalım da düğünden sonra ya da düğünden önce yapalım gibi. Ee, ama bence her şeyi düğün günü yapmak lazım. Çünkü o günün öyküsü, o günün hikayesi, o günün tadı, her şey içerisinde.
Çok güzel bir cevap.
En başta şunu söyleyeyim, biz moda katalog çekimi yapmıyoruz abi.
Hı hı.
Biz düğün fotoğrafı çekiyoruz. Biz o günün, o günün ambiyansını fotoğraflıyoruz.
O günün mutluluğunu çekiyoruz aslında.
Yani belgesel fotoğrafçılığı yapıyoruz. Dolayısıyla farklı bir gün, farklı bir tat demektir. Tabii çok desteklerim. Yani Ankara'da yaşıyoruz. Görsellik açısından en kısır şehirlerden bir tanesidir.
Evet maalesef.
Kesinlikle desteklerim işte şehir dışında farklı bir çekim, farklı bir konsept. O bambaşka bir nokta. Ama dış çekimi Ankara içinde başka bir gün yapmayı asla desteklemem.
Boşa yapılan bir masraf diyebilir miyiz abi?
Yani kesinlikle boşa yapılan bir masraf.
Değil mi?
Bana fazla para ödeyecekler.
Aynen öyle.
Kuaföre fazla, make-up fazla, yani bir sürü gelinliği tekrardan yapacaklar vesaire.
Make-up'a tekrar temizletecek.
Bir sürü bir şey var.
Düğün günündeki o mutluluk da sanki o zaman olmayacak gibi. Bak mecburi şeylerin harici evet.
Abi aynı asla olmaz ki. Aynı duyguyu veremezsin.
Doğru söylüyorsun. İşte bu noktada abi önemli olan nokta şuna çıkıyor. Doğru gün planlaması, günü yetiştirmek, albümü yetiştirmek.
Kesinlikle.
Çünkü bir albüm ne kadar sürer ortalama doğru bir şekilde yeterli olarak?
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, biz ekip olarak, e, yarım saat içinde birbirinden farklı beş yüz kare fotoğraf çekebiliyoruz.
Çok güzel.
O yüzden yani farklı bir gün ya da bize gelen tepkiler hep şu şekilde. O gün yetişir mi? Evet, o gün çok rahat bir şekilde yetişir. dört bine yakın düğüne katıldım. Ee, yüzde doksan dokuz, e, evet.
dört bine yakın düğüne katıldın abi. Abi dört katım benim ya. <laughs>
<laughs> Yani yüzde doksan dokuzunu aynı gün çekmişizdir dış çekimini. Çok rahat yetişiyor. Niye yetişmesin?
Ya ben hala şeyde kaldım. Ben bine yakın düğüne katıldım. Artist artist söylüyorum sana. dört bin nedir abi ya? <laughs> dört bin inanılmaz ciddi bir rakam ve inanılmaz bir tecrübe.
Çok özür dilerim. Evet. Evet.
Vay be. Yarım saat.
Yaşlıyım ben.
Va- Neyi?
<chuckles> Yaşlıyım ben.
Tatlı yaşlılardansın sen.
Es- <chuckles> Eyvallah, sağ ol.
<chuckles> Seni telefona da tatlı yaşlı olarak kaydedeceğim. Şu an hoşuma gitti.
<laughs> Sağ ol.
Yani yarım saat içerisinde gayet güzel bir şey. Yarım saat kırk dakika maksimum gayet yeterli diyebiliriz değil mi?
Tabii tabii. Ya şöyle söyleyeyim. A, yani anlatmak istediğim olay şu aslında. Biz moda katalog çekimi yapmıyoruz abi. Herkes aynı pozu, aynı fotoğrafı veremez. Bizim buradaki amacımız çok eğlenceli ve keyifli bir şekilde dış çekim yapabilmek.
Onların mutluluğunu yakalamak.
Ya o kadar çok konuşuyoruz ki bunu çiftlerimle de paylaşıyorum. Yani çok saçmalıyoruz, çok konuşuyoruz. Hani röportajdan da anladığın kadarıyla zaten çok konuşan geveze bir adamım.
<chuckles>
Düğün günü daha fazla konuşuyorum. Çok saçmalıyoruz. Çifte de bunu anlatıyorum yani. Saçmalıyoruz. Ne diyor bu adam falan. Aslında derdim de o. Şimdi otuz yıldır bu işin içindeyim. Ama fotoğraf makinesini gördüğüm zaman hala tavşan gibi kilitlenip kalıyorum böyle.
Evet, evet.
Çift de böyle olabilir ki çok normal. Genelde damatlar böyledir. Fotoğraf çekmeyi hiç sevmezler. Çektirmeyi hiç sevmezler.
Ağırlık öyle.
Eyvallah, en sevdiğimiz damat profili. Ama şu, çok konuşuyoruz. Çok saçmalıyoruz. Derdimiz şu, kafaları karışsın. Ne diyor bu adam falan derken bu sefer şeyi unutuyorsun işte.
Hebele hübele löp şap. <chuckles>
Aynada nasıl poz veriyordum? Kaşımın biri yukarıda mı? Biri aşağıda mı? Gözüm kısık mı? Bunların hepsini unutuyorlar abi. Bademcikler çıkıyor, işte kahkahalar, gülüşler falan. Çok iyi fotoğraflar çıkıyor. Yani biz katalog çekimi yapmıyoruz ki.
Evet.
Yani seni durdurdum, dur, bozma, çekiyorum, geldim, gittim. Bunların hiçbirisi yok abi. Tamamen konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, fotoğraflıyoruz. O zaman çok iyi fotoğraflar çıkıyor.
Kesinlikle. Bazen şu yorumları alıyorum. Ya bazı çiftlerimizden geliyor. Bu yorum olarak geldiği için söylüyorum. İşte biz o kadar güzel değiliz. O kadar yakışıklı değiliz. Ama düğün fotoğrafçılığının güzellikle, yakışıklılıkla bir alakası yoktur. Ben yıllardır bunu savunurum.
Bence de.
Mutlulukla alakası vardır. Mutlu olan her karı düğün, düğünde çok güzel karıdır.
Kesinlikle. Yani anı yakalıyoruz. Baktığın zaman olayın adı o zaten. Öyküsü, hikayesi, belgeseli, yani adına ne koyarsan koy.
Ne söylersen.
Biz anı yakalıyoruz. Yani amacımız bu zaten.
Çok güzel.